Ne zaman uzaklara dalsa gözlerim, ne zaman içimde bir şeyler kırılsa, kalmasa, kalmasa hiçbir şeye hevesim ve küssem bütün dünyaya, işte o an, işte o an sen gelirsin aklıma. Ne zaman saçlarına baksam, nazlı nazlı salınan başaklar görürüm ve gözlerin, ve gözlerin denizlerin en koyu mavisi. Ben ne kadar şiir yazsam da anlatamam, anlatamam ki senin güzelliğini. Hiçbir şiir yetmez, dizeler bile utanır sonra. Benim en güzel rüyam, meleğim. Unutamam, unutamam bana dost elini uzattığın günü. Unutamam ilk sohbetimizi. Unutamam kısacık zamanda nasıl canıma can, yoluma yoldaş olduğunu. Kendi üzüntülerini hiçe sayıp benim üzüntülerimle yoğrulduğunu.
Seninle arkadaş. Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile, biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız.
Oysa, oysa bilirim deniz gözlerinin altında yatan kederi. Dudakların gülerken bile yüzüne gölge gibi düşen hüzünleri. Mahzun gülüşlüm, büyük yüreklim, bana sabrı sen öğrettin ve beklemeyi. Her düşme anımda ellerini uzattın. Güzel sesin yalnızlığıma ortak oldu. Ruhunla sarıldın ruhuma.
Evet meleğim, ben kardelenin. Biliyorum, biliyorum bir gün zamanı geldiğinde istemeden de olsa benden gideceksin. Ama, ama şunu unutma sakın. Kardelenin seni çok seviyor. Ve sen, saçlarında başakları taşıyan, gözlerinde denizlerin en koyu mavisi ve gülüşleri sonbahar kokan güzel dostum. Sen, sen benim hiç ama hiç uyanmak istemediğim en güzel rüyamsın. Sen benim meleğimsin.